Bugün sizlerle beraber P U B G videosuyla beraberiz. Yanımda arkadaşım var. Ee, gördüğünüz gibi. Şu an maçlara başlayacağız. Rütbe kasmaya çalışacağız. Böyle yani kasacağız.
Kalacağız.
İşte evet. Şimdi maçımıza başlayacağız. Allah izin verirse.
Arkadaşlar biz bir iki kere oynadık ama çok çabuk öldük.
Çünkü pusanlar var. Maç içinde küfür etmek istemiyorum.
Oo. Ben video içerisinde küfür etmek istemiyorum.
Arkadaşlar video içerisinde küfür edersek
Sansürlemeye çalışacağız.
İnşallah. Biraz söylememeye çalışacağız.
Evet. Yani direkt söylememeye çalışacağız.
Miraç'ın deseni nasıl arkadaşlar? Güzelse bu videoyu beğenin. Tela tela mon Mandela.
Dur. Bu maske kimin maskesi? Yorumlara yazın.
Ya.
Gerçekten de onun maskesi.
Arkadaşlar bundan sonra size daha güzel
Patates kafa. Patates kafa.
Arkadaşlar bundan sonra size daha güzel videolar çıkaracağız. Çünkü biz e, ikinci ekranı da alacağız. Ve size daha güzel videolar çıkarmaya çalışacağız. Maçımız eşleşmeye hazırlanıyor şu an. Copenhagen Kore Crazy Summer Day.
Ya ne diyorsun ya? Arkadaşlar bu deli.
Ya senin yirmi kere söylediğin şeyi sadece bir kere söyleyince ben neden alırım? Arkadaşlar maç içerisinde, maç içerisinde küfür çıkabilir.
Başkaları edebilir.
Ya bakabilirsiniz. Anne babanızın yanında izlemesiniz iyi olur. Ne diyorsun?
Ka bence bunu oynamayak. Şey oynayak. Bakamıyorum da. Şey rütbesiz yapak.
Yok ya.
Niye ya?
Bir oyun. Rütbe kasacağız dedik.
Arkadaşlar tavam nasıl?
Yakıyor değil mi?
Glitchli. Glitchli tava.
Glitch mi lan o?
O glitchli kanka.
Hmm, glitchmiş.
Arkadaşlar hemen dans edeyim. Bunu bu edilmiyor. Şunu edeyim.
Bende gözükmüyor dans. Hadi ya, bir bulunmadı arkadaşlar.
Abi.
Çok normal bir şey. Oynamıyorlar çünkü. <laughs> Miraç özürlü müsün? Patates kafa ne yapıyorsun?
Arkadaşlar benim lakabım artık patates kafa.
Patates adam.
Ama patates adam değil, kafası. Patates adam. Arkadaşlar bu benden size gelsin. Göstermedi ya.
Yapabilirsin.
Arkadaşlar bu benden size gelsin.
Benden de gelsin. Şaka yap. Kopenhagen.
Arkadaşlar beni görseniz şu anda fena dans ediyorum. Ama bu değildi. What did it what did that?
<laughs> Haydi ya. Ha, şu an maç bulunuyor. Haydi ya Rabbi.
Arkadaşlar maç başlarken ben de ödüllerimi topluyorum.
Arkadaşlar biz daha kaç maç atacağız? Hep böyle bekliyoruz. Bir like'ınızı alırım.
Oğlum bildiğin dileniyorum lan şu an. Onlardan rica edin. Arkadaşlar Allah'ınızı seviyorsanız bir like atar mısınız? Böyle diyeceksin. Tamam mı?
Arkadaşlar şu şöyle videoları seviyor musunuz?
Abone, like, bildirim zilini.
Şöyle Allah'ını seviyorsanız like atın. Like atmazsınız Allah'ını sevmiyorsunuz. Şöyle videoları görüyor musunuz arkadaşlar?
Ben görüyorum ve küfür edesim geliyor.
Görüyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Aa bende varmış o dediğim.
<laughs> Ha, çıplak oldu.
Pantolonu varsa çok iyi olur bu arada. Ah be yokmuş. Ben böyle bot gibi oynayacağım bir maç. Ciddiyim, bir tur böyle oynayacağım.
Arkadaşlar iki dakika kırk saniye oldu ya.
Arkadaşlar ben bot değilim, onu söyleyeyim baştan.
Evet o bot değil. O kaç level bilmiyorum ama. Ben kırk bir level'ım.
Hop şöyle M dört yüz on altı falan. M dört yüz.
Benim tek sıkıntım arkadaşlar aracın araç deseni yok.
Benim de.
Miraç kaç level Miraç? Bakalım. otuz iki level'mış. Güzel. O da güzel. Biz de kırk iki level'ız. Ben bir profil şeyini değiştireceğim.
Ben değiştirmişim. Zaten seninle aynı oldu. Ya tam değiştirecektim ya.
<laughs>
Biz değiştirmek istediğimizde değiştirdi. Maça başladı ya.
Evet, maça başlıyoruz. İnşallah o şerefsiz pusanlar olmaz. Pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar ben biriyle boğuşuyorum. Öldürüyorum. F öldüremiyorum.
Ama hatta ama sonradan benim de canım az olduğu için bir
Bayılıyorum. Efe öldürüyor. Darın diye bir başkası öldürüyor.
<laughs> bir tane adam gelip bizi kesiyor ikimizi, ikimizle beraber. Ve bizim o anda o adama sövesimiz ve patlayasımız geliyor.
Gelmişti. Bundan önceki maçtı. Bir anda aklımıza size video atabilmek geldi.
Bu kim lan?
Ya ben bot gibi duruyorum şu an.
Hayırdır oğlum? Bıçağım var lan benim.
Benim de elmam, benim de tavam var. Ciddiyim. Aa, el, lan tava.
Ama alamıyorum ya.
Hayırdır baba. Başladık.
Ben bot değilim arkadaşlar. Beni bot sanmayın.
<laughs> otuz iki level bir adam nasıl bot olabilir ki? Aman.
Oy çok çok iyi.
Çok deseniz çok iyi arkadaşlar. Miraç aynı yere atlayak.
Tamam. Altımızda zaten.
Atla.
Nereye?
Atla grab grass şu.
Grab grass tamam. Grab.
Atla. Haydi gidiyoruz.
Ben gidiyorum, yorumlayın.
Orada çok adam olmuyordu. Bizim atladığımız yerde hayvan gibi adam vardı.
Şu power plant.
Aynen power plant. Kanka nereye gidiyorsun? <laughs>
Ya ben öyle taktik yapıyorum. Bir bakıyorum aşağıda varsa aşağı.
Çıktım ben.
Kafamızı kırmayalım.
Çıktım ben.
Tam çık kanka, zaten aynı yere gitmiyoruz.
Aynen.
O zaman çıkabilirsin, ne olacak? Uf, A K buldum.
Ya bana ver.
Avuk da buldum.
Ama ben daha Honey Badger, Honey Badger'ı yeni buldum.
Oğlum sen, oğlum beni görsen var ya, ben direkt lootlandım.
Oo, çocuğa bakın ya. Hayvan gibi lootlanmış hayvan. Kopenhagen Kukurev.
Ama mermim az ya. M dört de buldum. Gel gel A K'yi sana vereyim.
Vallahi mı?
He vallahi.
A K.
Ama lazerim var mı ona göre?
Yok.
Tamam gel.
Ben A K'yi çok seviyorum. Hemen alalım. Bir dakika şunu alayım. Ver A K'yi.
Yo vermeyeceğim.
Tamam verme.
Vereceğim vereceğim gel. Gel A K'ye vereyim.
Neredesin? Tamam gördüm seni.
Boşalt.
Gel. Adam bildiğin evi lootlamış.
Evet evi lootladım şunu.
Ver.
He o şükür çantayı alabildim ya.
Ah A K.
Avuk yeni aldım. Lan mermiyi almış. İyi. Mermiyi vermeyeceksin sen zaten. Belli.
Ya da A K'yi almasam mı?
Uuu avuk var.
A K kalsın ya burada.
Lan oğlum A K'yi madem mermisi sende mi?
Değil.
İyi o zaman alacağım. Ya almayayım ya. Of, avuk var ne güzel. Adam var. Aldım aldım, sakin. Sakin.
Korktum.
Ka Arkadaş yok herhalde.
Arkadaşı?
Bunda da M dört varmış.
Ya yeter, tek loot bulamayan adam ben miyim ya?
No.
Anne ne?
Tamam onun lootunu alırsın kanka.
Tamam alırım. İş tabi ölmezsin.
Ben de şöyle sıkıştırma amacıyla.
Nerede lan o adam?
Evin içinde, evin içinde.
Hani?
Evin içinde kanka.
Hangi evin?
Aldım.
Ya onun lootunu da ben, bana sal.
Burada loot var kanka. Direkt alıyorum.
Sal bana ya.
Ya sen de aldın, ben aldım.
M dört yüz var. Uzi var.
M dördü al bu arada. Alacaksan. Alacaksan M dördü al.
Yok almayacağım. Bunlarla duracağım şu an.
Dursana bir. Dur. Ha, tamam adam. Arada ben böyle adam sesi arıyorum. Adam arıyorum. Adamın ayak sesi varsa.
Değil.
Adam var sandım lan. Kanka bana acil şey verebilir misin varsa?
Ne?
Ne? sıfır kırk beş.
Beş yok ki.
Ya bulursan söyle ya, lazım.
Tamam. Oğlum M... Bu ne lan? M bir sıfır on dört. Aa, M, M yüz altmış dört var. Almış.
Bana acil o şeyin, o dediğim mermi lazım bu arada.
sıfır dört.
Bana bunu bulmazsan adamlara yerimizi söyle.
Aga boxer. Aga tehlike.
Ben buraya gidiyorum. İşaretlediğim yere gidiyorum.
Araba yok mu ya burada?
Yok. Bir şey değil mi? Burada çok adam olabilir, onu söyleyeyim ben sana. M dört bu arada, M dört güzel ama alacaksan al. M dört çok iyi silah. O ne la? Bu ne?
Bak. Bu ne lan?
Kanka bu ne?
Ha, yeni güncellemiş. Volkan da var ileride. Bak.
Oo. Loot atacak, loot atacak ama ben...
Ana ne?
Pardon pardon ben yaptım yanlışlıkla. Oy! Oy!
Arada böyle oluyor.
Aynen arada yanlışlıkla.
Bizim ortaya gitmemiz lazım ha.
Niye?
Aran, alan geliyor.
Aa, çok gelmiyor ya.
Aa bu ne lan?
Lan o ne?
Ne oluyor? Etkinleştiriyorum.
Biliyorum.
Ne oldu? Okyanus tapınağı açıldı. Tapınak nerede?
Tapınak nerede? Burası burası.
Aha.
Ga bu chest'i açıyorum. A- açıldı zaten otomatik. Çok iyi şeyler verdi de direkt aldım. Oh, bu istediğim mermiyi buldum, oh be.
Şu alta gireceğim ben de.
Ben de bakmaya geldim.
Var mı içinde bir şey?
Bakıyorum. Ama çok derine gidiyor ya.
Olabilirsin.
Ananı.
<laughs>
Korkut. Da nefes. Buldum buldum.
Bence gel kanka.
Geliyorum.
Gel.
Kanka ama biraz biraz da bana loot sağlar mısın?
Bakayım. Bilmiyorum. Adam var kanka burada.
N P C'ymiş.
Lan lan adamla şey adama dalga geçiyordum. Lan bayıldı.
E.
Adam hançerle öldürdüm.
Alsın.
Adamda çok iyi şeyler var.
Ondan da dört x dört. S K S var, S K S var.
Çantam doldu. S K S alsana kanka. S K S S K S var.
A K de var, sağlık çantası da var.
S K S var. S K S var diyeceğini. Sis at ya. Uf.
S K S alsam mı?
Kanka burada altı x var.
Ben S K S aldım iki yüz yetmiş mermili. Mermisi de var yani.
Tamam.
Bu ne? Ha çıkma.
Hı. Bu arada burası güzel olmuş ha bu güncelleme.
İyi ki bulmuşum o tapına.
Hı. Ka bende şöyle bir şey var.
Yüzerek mi çıkar?
Ee, kişisel şok cihazı. Bir de Valos çekirdeği gibi bir şey.
Bende o yok da şey var.
Bende var. Pompalı atsana kanka.
Hava yardımı jetonu var. Evet, pompalı yok bende.
Bende de o var kanka. Ben direkt çıkacağım ya.
Burada adam mı var?
Yok yok. Dur.
Yok ya, yüzmekle uğraşma. Çıkış yapak.
Hmm, direkt çık. İnşallah. Oha!
Abi? Ne oluyor?
Harbi ne oluyor? Çıkış dedik ya.
Hayır. Çıkış dedik, buraya düştük.
Oğlum en azından çok iyi lootluyor. Onu düşün kanka.
Biz iyi gittik şu an.
Harbi çok iyi.
yirmi iki adam, yirmi iki kişi kalmış. iki kişi sayarsak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki.
yirmi kişi var bizim dışımızda.
Hı hı.
What is point?
A K var, almadım.
O iyi. Onun bize sıktığını
dört K dürbün istiyor mu?
dört x. Yok gerek yok. Çantam dolu.
Şuradan ben iki tane mermi sesleri geliyor.
Lan! Tam sıkıntı yok, aldım.
Bot bot.
Botmuş harbi neredeyse.
Arkadaşlar mermi sesleri geliyor ama adamın kendisi yok burada ya.
Hmm.
Araba mı var?
Hele, şey uçak galiba durup gelecek. Oo loot loot hemen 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 hemen.
Üstümüzde kara delik var.
On. Acil gitmemiz lazım. Bekle kanka.
Ben gidiyorum. Adama bakmayacağım bile.
Hı. Ancak sıkarsa bakarım ben.
Adamı gördüm ama bakmayacağım.
Ben görmedim ben. Arkamdan sık arkamdalar. Normalde.
Burada loot var.
İyi, sağlık çantası varmış.
Lan bekle ka bekle ya.
Tamam bekle.
Şimdi geliyorum koşa koşa.
Hadi gel.
İçecek içiyor.
Ya, benim canım bile azalmadı ha.
Bekle. Lan bekle oğlum ya. Beklemiyorsun ama.
Lan sen bekledin mi?
Evet. O ne? Ben de geldim.
Bu ne lan? Hava yardımı işaretlendi. Bu ne lan?
Bu ne?
Biz bunu neden açamıyoruz?
Açıldı, açıldı.
Oo! Bu ne lan?
Kanka. Ne?
Su küresel bombası ne? Çantada yer yok.
Ben de bilmiyorum. Bende var. Kanka bu çok güçlü ya.
Çantada yer yok.
Al bence. P doksan. iki yüz mermili. P doksanın yenilenmiş hala. Hatta ben alıyorum.
Emin misin?
Vallahi. Aldım bile kanka.
Bu ne oğlum, bu ateş topu ne? Ben bunu neden aldım? Bilen var mı arkadaşlar? Allah!
Allah.
Adamı ışınladım kendime.
Oğlum adam vatozla gel gidiyor. Oğlum adam vatoz almış.
Ha?
Oğlum
Ne yapalım?
bu nasıl bir şey? Adam vatozla geldi.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yaradan.
Allah'ım ya.
M V P dört kill.
Çıldıracağım ya.
Senin sıfır, <laughs> senin sıfır kill. Sıfır asist. Sen hiçbir verim sağlamamışsın burada.